Ortak noktanız var.
Bir kombin yapıyor, alakasız bir şeyler.
O kanka kötü giyiniyorsa yok ya. Bakayım ben ama dizilime. O kancada adam bırakmama diziliş kanka.
Kanka bir iki el daha atıp çıkacağım ben ya. Dıbıttan. Yani o DC'den çıkmam da.
Okey.
Çünkü mentalim bozulacak gibi hissediyorum.
<laughs> LoL'le toparlayalım kanka.
Yok, ben LoL oynamam ya. Sadece Dead by Daylight.
Anladım kanka. Kalbim atıyor. Kanka bu ne?
Kim katil?
Acuze bayağıdır gelmiyor. Vurdu mu bana ya? Vurdu bana, ben buradan gittim. Kanka ya yanan totemim var ha.
Bakacağım kanka, okey. Ben de rahatta kal.
Bayağı senden mi?
Bir jen oyaladın.
Hala yoluyorum.
Ne oldu lan?
Aa!
Üst katta mısın?
Lanet sesini kes be adam. Aa, aa! Oğlum ne oluyor? Her yere tuzak koymuş.
Okey, gördüm seni. Bunun tuzağı mı vardı?
Tuzağı aşın. Oğlum ben keşke paleti devirseydim ya. Kanka. Beni salacak mı o? Yo, ne gereği var?
Kalbim deli manyak atıyor yalnız.
Katil burada çünkü.
Hmm.
Artık sende mi?
Kanka vurmadın ya. Vallahi vurmadın ya. Saldı beni. Ama yıkım çok OP.
Evet. %200 geri hızlı geliyor. Ben bunun totemini...
Kaç çatıdayım, beni heal'layabilir misin?
Ama şu totemi mi bulsak? Çatıya bir de... Bu farklı hali ya. Ananı satacağım senin ha. Aa. Bu ne kanka? Ne varsa. Ama bu ne ya? Yarabbim.
Çatıda mısın?
Yok. Katil alt katta.
Çatıda.
İşaret çizdi.
Çatı. Aa, bura kapalı lan.
Evet.
Oğlum.
Ha dışarıdayım.
Kanka ben farklı hali niye geliyor şu map'in ya?
Evin dışındaki cam var ya kanka bir tane.
Biliyorum da dış çatıdaki değil mi?
Oraya... Ha, hmm. Ben gittim bu arada ya.
Hı. Artık orada değil misin? Totemi nerede bunun ya?
Ben çık bloklama çık.
Ananı satayım ya. Yeter be. Şunun totemi nerede acaba?
İnan bilmiyorum. Neredesin?
Aynen, biten bir can var orada. Üst kattayım. Ben bizimkine giderim de yıllanmam lazım ya.
Üst kattasın okey mi? Benim de.
Oğlum yıkım olmasına rağmen 3 can çok iyi bu arada.
Katili görüyorum.
Totemi kesin burada şerefsiz.
Katil kapının oradaki jene işaret koydu. Adamın önünde de var.
Oğlum buralar yeni eklenmiş lan.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Aman. Bana patladı ya. Ne oldu? Buga bak.
Ne oldu?
Bug oldu. Öldüm de. Amanı aslarını senin şimdi bak.
Kayıtta mı bu video kanka?
Kayıtta ya.
Okey.
Kanka bu ne? Korku oyunu ya bu.
Değil mi?
Kanka bu her seferinde korkuyorum bir an diyor ya.
Nereye astı seni?
Kanka önümde çizik var.
Oo. Okey ben geleceğim sana. Hiç gen yapmadım bu maç ya.
Ben bir ara yapıyordum. Altıma sıçtım, yapmadım.
Ben bir tane yaptım.
Oğlum yıkım olmasına rağmen çok iyi can yaptım.
Bence de. Arıyorum da bulamadım şeyi ya totemi.
Orada çizgi var Yekta. Sen misin bu lan? Yok sen değil misin?
Yok. Katili seni diyorum gelsin.
Kanka bana kimse gelmiyor. Yo geliyor. Bizim çocuk geliyor.
Ben ikinci aşamaya geçtim.
Geliyorum kanka da özür dilerim, bir tık geç kaldım.
Deneyeceğim atmayı kendim.
Dene geliyorum.
Hı.
Koşuyorum.
Tamam. Çizik var ha orada. Yanımda yani.
Nerede?
Benim yanımda iki tane var. Adam da burada mesela.
Yokum ben.
Ya hasar alsan da beni alman lazım. Öleceğim.
Geliyorum bekle.
Bizim adam da düştü burada. Ha, bizim adam aldı, gel gel. Şeye bassan da bir şey olmaz, gel. Gel gel.
Kaç kanka.
Orada da çizgi vardı. Ama ben bizim yıldan ben bizim adamın yanına gitmek mi?
Gireyim mi sana? Okey gidelim.
Adam buradan gidiş yok. Yıllasana beni.
Ben gideceğim kanka, sen safe kal.
Ya benim avantajlarım da kancadan alma avantajı.
Sen dışarıdaki şeyini yapsana direkt. Ama dikkat et yere.
Bence gel birlikte gidelim. Ben de başaracağız falan da.
Tamam gel gidelim.
En kötü ölürüm kanka.
Kalbim atıyor.
Çizgi vardır kesin ha. Koş dedim.
Var.
Katili çek bakayım ben de.
Katil saldı beni.
Amına koy. Ey, come on man.
Çek bakayım katili.
Yok salmıyor. Camp atıyor ya.
Ben gidiyorum ona, iki levele geçmesin, gel gel.
Ben gelme. Dur dur bekle.
Gel.
İki level'e geçmeyecek. Bekle. Bekle. Geçti kanka. Avantajımı kullanamadım.
Ne?
Yukarı çekmeseydim keşke.
Bizim çocuk kurtarman gereken konular var.
Ananı avradını kurtaracağım. Oo Grappy. Oğlum teleportlanmış.
Teleportlanır kanka.
Ben öldüm mesela yani.
Öyle mi?
Neyse bizim çocuğun ilerlemiyor. Avantajı kullandım sonra.
Çok sıkıntı maç. Direkt gidici maç.
Kanka ya. İzliyorum seni, dur.
Yanan totemi nerede bunun kanka acaba?
Onu bulmanız lazım ya. Ananı satayım.
Bro beni sal bro, Allah rızası için ya.
Bro şuraya yetişirsem başka bir şey istemem.
Devirmeseydin lan.
Keşke devirmeseydim evet. Kanka çok korktum biliyor musun?
Bizim adam da öldü. Yo, bizimki kurtardı galiba.
Kurtar lütfen onu. Kurtardı. Aa totem mi buldum? Lan ne totem buldum? Ha totem.
Kempliyor katil galiba. Ya bu ne oğlum? Daracık yol çizik atıyor.
Bro sen ciddi misin ya? Bro sen ciddi misin ya? Are you joking bro? Kanka bro ciddi mi bu ya? Lütfen diyeyim <laughs> ya. Ya bro ciddi mi ya? Hı. Artık aşağıdayız.
Hı. Gel bildiğin ne varsa.
Bir tur daha atlayayım kanka kendimi kurtarayım. Nasıl?
Hı.
Deneyeyim mi?
Yani şu an yapamıyorsun. İkinci asılışın ya.
İkinci asılışım mı sence bu?
Bir kere asıldın ya oğlum sen.
Asılmadım kanka ilk bu.
Ha sen asıl... Oğlum ben izlediğim kişiyi sen yap sandım kanka ya. Ben Niye'yi izliyormuşum.
Okey o bir kere olurmuş kanka.
Ha, onun şansı çok düşük ya.
Neyse NT bir maç. Adam OP ya acuze.
Kanka onun normal şeyleri çok... Yürüyüşü çok yavaş da. Kempledi ya şerefsiz.
Bacağım kaşınıyor. Lütfen gel kurtar beni bro.
Öldün gibi. Bak bizim adam ölmüş.
Maç gidici kanka.
Gidici ya.
Oynayasım kalmadı şu an. İçimizden geçti acuze.
Yıkımı da bulamadık ya.
Oğlum bütün map'i tavaf ettim ya.
Yo bizim adamlar kırmış lan.
Kırmış mı?
Hmm. Ama yani daha yeni kırmış ya. Bizim adam eğiliyor sağa sola bakıyor. Ha.
Şşş. Nerede kanka katil bizde mi?
Kanka.
Yok.
Sana geliyor sen. Ne yapıyorsun kanka? Sen ne yaşıyorsun? Yekta.
Şşş. Kendine gelsen birazdan. WC5 baba tam gaz virajda. Oğlum çok hızlı koşuyor lan.
Yok, en yavaş koşan katillerden biri bu.
Hı. Bir daha bu kadar yavaş koşmasın.
Onu öyle devirmeyeceksin kanka.
Artık böyle devireceksin.
Adamın tam kafasına vurman gerekiyor. Bizim adamı mı iyileştiriyorsun artık? Oo, oho.
Oğlum ben ölmemişim. Oo ölmüşüm. Ölmekten beter oldum. No bir gibiyim. <laughs> Nasıl ölmekten yorul... Nasıl lan o?
Ölmekten yoruldum. O bir gibiyim işte.
Hayır.
Öyleydi.
Hayır kanka. <laughs> Neyse ama Allah.
360. Aynen.
Bizim çocukta o beyin yok kanka.
Denedi ama en azından.
Ben yıkılmaz alacağım galiba bu arada ya. Biliysen.
Galera. İnşallah asamaz ya. Sen assın istiyorsun herhalde.
Kanka sanki yaşayacağım.